Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yasa dışı yollardan yurt dışına çıkmaya çalışan Diyarbakır'ın eski HDP'li Kayapınar Belediyesi eş başkanı Fatma Arşimet Pazarkule sınır kapısında yakalandı. İşlemleri tamamlanan Arşimet, cezaevine gönderildi. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri, Meriç Nehri ve bölgede arama yaptı. Arama sonrası yakalanan Fatma Arşimet'in terör örgütü PKK'ya üye olmak suçundan istinafta dosyası bulunan bir kişi olduğu ve geçmişte Kayapınar Belediye Başkan Yardımcılığı yaptığı tespit edildi. Arşimet'in, PKK-KCK silahlı terör örgütüne üye olma suçundan Antalya 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde istinafta dosyası olduğu ortaya çıktı. Ayrıca 2016 yılında İstanbul Fatih Vezneciler patlamasında saldırıyı düzenleyen PKK-KCK üyesinin cenazesine katıldığı öğrenildi. Gözaltına alınan zanlı, Edirne Adliyesi'ne işlemlerin ardından Edirne cezaevine gönderildi.